Şimdi Göztepe puan sıralamasını da önemli etkileyecek maçlardan bir tanesiydi. Göztepe için de çok kıymetliydi, Trabzonspor için de çok kıymetliydi. Fatih Hoca hep temkinli konuşuyor. Özellikle şampiyonluk konusu geldiğinde hep böyle bir yutkunuyor. Ben bunu Samet Hoca döneminde Beşiktaş'ta görmüştüm. Bir sakin olalım, rahat olun, bize stres yaratmayın diye. İyi bir strateji herhalde.
Kesinlikle. Aslında ben o gün e, mücadelenin oynandığı gün diğer meslektaşlarımızla da konuştuğumuzda hani e, bu konuya değinmiştik. Yani şu konuşuldu aslında. Trabzonspor şampiyon olduğu sezon açık ara şampiyonluğun en önemli e, isimlerinden biriydi. Yani ikinciyle önemli bir fark atmış bir takımdı. Abdullah Avcı da o dönem Mart ayına kadar, hatta belki Nisan ayına kadar e, şampiyonluğu dile getirmedi. Bu bir totem olarak değerlendirilebilir Trabzonspor camiası için. Çünkü e, ciddi kırılmalar yaşayabilen süreçlerden geçtiği için biraz temkinli davranıyor ama burada Fatih Hoca'nın e, totemden ziyade e, temkinli konuşmasından şu. E, bu sezona başlanırken Trabzonspor'un hakikaten bu performans göstereceğini çok az insan tahmin ediyordu.
Tabii ki.
Çok önemli takviyeler yapıldı ama az önce de söylediğiniz gibi genç isimler kadroya katıldı ve ne vereceğini bilmediğimiz isimlerdi birçoğu. Evet, kendi takımlarında önemli işler yapmış isimler olabilirdi ancak bu takım içerisinde bu ligde neler yapabileceğini çok fazla bilmediğimiz isimlerden kuruldu bir sezon başlangıcı yaptı ama çok önemli bir takım kurulduğunu gösterdi ve bu takım otuz dört puan topladı. Şampiyon olduğu sezon otuz dokuz puan toplayan bir takım ilk defa geçen sezonun bu periyodunda Trabzonspor on altı puandaydı. Şimdi otuz dört puan toplamış bir takımdan bahsediyoruz.
on sekiz puan var arada, inanılmaz bir.
Katından fazla.
Ee, o yüzden Fatih Hoca sürekli temkinli davranıyor. Bazen hatta e, Rams Başakşehir mücadelesinden sonra şu ifadeyi kullanmıştı. Eve gittiğimde eşim bile şampiyonluk geliyor mu diye sorduğunda ben ona dur diyorum diyor.
Fatih Hoca'nın şu açıklamana bayılıyorum ya. Ben Trabzonspor'un bu anlamda bu sezon hem hocanın varlığıyla hem de sosyal medya ekibinin de iyi çalışmasıyla diyorum ya, bak farklı bir kimliğe büründüler. Yani o antipatik, o antipatik görüntü biraz kalktı.
Go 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 çok iyi video.
Yani izleyicilerimiz lütfen yanlış anlamasın. Hani ben algıyı söylüyorum hı hı. şu ana kadar ama bu sezon bambaşka bir noktada Trabzon'un hem paylaşımları hem takım içi sahaya da çok net yansıyor.
Kesinlikle. Yani keyif alıyorlar ve kazanma alışkanlığı çok önemli. Son dört resmi mücadelesini kazandı. Üçünü lig, bir de kupa mücadelesi. iki beraberlik. Sadece tek bir mağlubiyet var. E, iki yüz on üç gündür kaybetmeyen bir Trabzonspor. on maçtır kaybetmiyor. yedi galibiyet, üç beraberlik almış bir Trabzonspor. Kazanma alışkanlığını devam ettiriyor ama işte bu hafta Beşiktaş mücadelesi artık e, Trabzonspor için de e, önemli bir eşiklerden biri olacak. Çünkü yaklaşık ligde on bir karşı büyük mücadeleyi kazanamadı. Ve Fatih Hoca on bir büyük mücadelesini kazanamadı.
on bir. Son on bir mi?
Son on bir. Ee, ve Fatih Hoca'nın Elde ettiği mağlubiyetler Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı. Bu sezon sadece Fenerbahçe mağlup oldu ama Galatasaray'la çok önemli bir karşılaşmada Rams e, Park'ta oynanan mücadelede berabere kaldı. Bu önemli bir e, eşikti ve bu Beşiktaş mücadelesini kazanarak artık bu kötü seriye de bir son vermek istiyorlar. Ve Gençler Birliği maçını da kazanarak başka bir rüyayı görmek istiyor Trabzonspor. O zaman hocanın hedeflerinde belki bir güncelleme olabilir.
Onuachu yok. Pino yok.
Onlar yani çok önemli iki eksik. Yani takımın iskeletinin tamamen oluşturan, çünkü Wagner Pina e, hem savunma anlamında hem de hücum anlamında çok önemli işler yapıyor. Bence geçen sezonki Pedro Malheiro çok e, önemli bir performans sergilemişti ama onun biraz daha üstünde bir futbolcu olarak söyleyebilirim.
Net. Çok net.
E, Paul
E Onuachu da hem santrafor hem stoper.
Evet, son Göztepe mücadelesinde stoperde forma giydi.
Evet.
Orada Hilton aslında e, Stoilov e, Hilton hamlesi yaptı.
Onu ileriye atınca evet.
Fatih Hoca da ona hücuma gönderdi.
Heliton'u hücuma gönderdi değil mi?
Fatih Hoca da onu engellemek için e, onu açıyor, stoper bölgesine çekti.
Çok keyifliydi ya.
on bir gol atan ve gol kralından bahsediyor şu an. Böyle iki tane önemli ismi yok. Savic'i yetiştirmeye çalışacak e, teknik heyet ve sağlık heyeti. Okay bu mücadelede oynayacaktı ancak ağrıları olduğu için dinlendirildi. Beşiktaş mücadelesine yetişir diye bekliyoruz. Ryan Bania e,
Sağ bekte nasıl bir sence? Yani bu fikir tabii daha çok erken şu an için bir fikir, evet, fikir alışverişi yapmak için söylüyorum.
çok erken, daha antrenmana başlamadı. Yarın başlayacak Trabzonspor. Ya, ya ben e, Ulay dönüyor.
Sence nasıl bir hamle yapar oraya?
Ulay döneceği için bana göre Tim Yabol, Folcarelli ve Ulay merkezini oluşturup önünde yine Ernest Muçi ki o da son üç maçta beş gol attı. dokuz puana direkt katkı yapan bir futbolcu. Ozan bu performansıyla Beşiktaş mücadelesinde oynamayı hak ediyor kesinlikle ve e, Fatih Hoca da hak edene o formayı verdiği için sağ bekte Fenerbahçe mücadelesinde yanlış hatırlamıyorsam sağ bek pozisyonunda forma giymişti. E, sağ bekte Ozan Tufan'ı görebiliriz ama Ozan Tufan'ın orta sahadaki performansından dolayı belki şu da olabilir. E, tamamen farazi konuşuyoruz aslında. Çünkü dediğimiz gibi Trabzonspor e, antrenmanlara başlamadı.
Tabii tabii daha çok erken ya.
Muçi'yi sol kanada atıp e, Tim Yabol, Ozan merkez yapıp önlerini Ulay atıp bu sefer de Mustafa Eskihellaç sağ bek, Arif boşlukta sol bekte forma giyebilir.
Trabzonspor'a Japon çakısı. Nereye koyarsan koy oynar. Trabzonspor bonservisi elinde olan Takehiro Tomiyasu'yu transfer etmek istediği iddia edildi. kırk iki kez Japonya milli takımı forması giyen yıldız stoper Stefan Savic, in sakatlığının ardından Fatih Tekke'nin transfer listesinin en üst sırasında. Arsenal formasıyla seksen dört maçta dört farklı savunma pozisyonunda da görev yapan Takehiro Tomiyasu, Şubat ayında ciddi bir diz sakatlığı geçirdi. Sözleşmesi Temmuz ayında karşılıklı anlaşmayla feshedilmişti. Fatih Tekke ile Süper Lig'de beklentilerin çok üzerinde bir sezon geçirerek ikinci sıraya yerleşen Bordo Mavililer transferde atağa kalktı.
Trabzonspor, Arsenal'den Temmuz ayında ayrılan ve şu anda sözleşmesi bulunmayan Japon milli takımının yıldız stoperi Takehiro Tomiyasu transferinde önemli aşama kaydettiği öğrenildi. Trabzonspor, şu anda boşta olan Takehiro Tomiyasu'yu transfer etme konusunda önemli bir aşama kaydettiği öğrenildi. İddialara göre kırk iki kez Japonya milli takımı forması giyen yıldız stoper Stefan Savic, in sakatlığının ardından Fatih Tekke'nin yaptığı transfer listesinde en baş sıralarda. yirmi yedi yaşındaki stoperin aynı zamanda sağ ve sol bekte de oynayabilmesi Fatih Tekke'nin birden fazla mevkiyi yedekleyebilmesi için de önemli bir avantaj olacak. Fenerbahçe'nin hafta sonunda Rams Başakşehir'e puan kaybetmesinin ardından Galatasaray'ın arkasında Süper Lig'de ikinci sıraya yerleşen Trabzonspor, beklentilerin çok üzerinde bir sezon geçiriyor. Bu yüzden devre arası transfer döneminde Trabzonspor'un tecrübeli isimleri kadrosuna katması bekleniyor. Takehiro Tomiyasu buna en büyük örnek. Arsenal formasıyla seksen dört maçta dört farklı savunma pozisyonunda da oynayan Takehiro Tomiyasu, Şubat ayında çok ciddi bir diz sakatlığı geçirdi. Arsenal ile sözleşmesi Temmuz ayında karşılıklı anlaşmayla feshedildi. Japon yıldız o zamandan beri rehabilitasyonuna odaklanmış durumda. Tomiyasu'nun Trabzonspor'a transfer olması, ona Japonya milli takımında ve bu yaz düzenlenecek Dünya Kupası'nda yer alma şansı sunacağı belirtildi. Takehiro Tomiyasu'nun güncel piyasa değeri on altı milyon euro olarak gözüküyor. Bordo Mavililerden İrfan Can Kahveci bombası. Süper Lig'de zirve yarışının kızıştığı dönemde Trabzonspor, kadrosunu güçlendirmek için önemli bir transfer hamlesine hazırlanıyor. Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci için Trabzonspor'un harekete geçeceği iddia edildi. Teknik direktör Fatih Tekke'nin milli futbolcuyu takımında görmeyi çok istediği ve bu transfer için yönetime rapor sunduğu öğrenildi. Başkan Ertuğrul Doğan'ın da transfere sıcak baktığı ve kısa süre içinde Fenerbahçe ile resmi temasların başlatılmasının planlandığı belirtildi. Fenerbahçe'de planlamada yer almayan İrfan Can Kahveci'nin de düzenli forma giyebileceği bir takıma gitmeye olumlu baktığı öğrenildi. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor, İrfan Can Kahveci'yi satın alma opsiyonuyla kiralamayı planlıyor. Bordo Mavililer, hem orta sahada hem de kanat bölgesinde kaliteyi artırmak ve şampiyonluk yarışında daha güçlü bir kadro oluşturmak amacıyla bu transferi kritik bir hamle olarak görüyor. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, İrfan Can Kahveci'nin oyun zekası, deneyimi ve çok yönlü yapısıyla Trabzonspor'a çok önemli katkı sağlayacağı görüşünde. Bu sebeple yönetimin transfer için tüm imkanları zorlamaya hazır olduğu öğrenildi. Devre arası transfer döneminin başlamasıyla birlikte temasların hız kazanması ve iki kulüp arasındaki görüşmelerin netlik kazanması öngörülüyor.
Trabzonspor yönetimi transferin tamamlanması için çalışma yürütüyor. İrfan Can Kahveci'nin güncel piyasa değeri altı milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'dan hücuma sürpriz transfer girişimi. Bordo Mavili yönetim, La Liga ekibi Oviedo'nun yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu Haissem Hassan'ı transfer etmek için altı milyon euro artı iki milyon euro bonus artı Sikan takasını teklif ettiği iddia edildi. İşte tüm detaylar. Devre arası transfer için çalışmalara başlayan Trabzonspor'un, Real Oviedo'nun Fransız kanat oyuncusu Haissem Hassan için resmi teklifte bulunduğu belirtildi. İspanya basınının iddiasına göre Trabzonspor, yirmi üç yaşındaki futbolcu için altı milyon euro garanti, iki milyon euro bonus ve Sikan takası şeklinde bir paket sunduğu öğrenildi. La Liga'da on beş maçta on puan toplayabilen Real Oviedo ise teklifi kabul etmedi. Teklifin geri çevrilme nedeninin oyuncunun satışından Villarreal'in pay alacak olması ve bu nedenle Oviedo'nun kasasına girecek rakamın düşmesi olarak gösterildi. Haissem Hassan'ın sözleşmesinde on sekiz milyon euroluk serbest kalma maddesi bulunuyor. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam eden bir metre yetmiş beş santim boyundaki futbolcu, bu sezon çıktığı on beş resmi maçta bir asist üretti. Her iki kanatta da oynayabilen Hassan'ın güncel piyasa değeri beş milyon euro olarak gözüküyor.